Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Gözünüzü seveyim. Gözünüzün yağını yiyeyim. Daha ne diyeyim ya. Kanala abone olun ya. Çok fazla insan izliyor videoları. Çok fazla şey yapıyor ama izleyenlerin oranına baktığım zaman abone olanlardan çok daha farklı bir kitle izliyor. Abone olanlar da izliyor ama çok daha fazlası abone değiller. Sadece videoya bakıp geçiyorlar. O yüzden sizden ricam şu arkadaşlar, kanala abone olun ya. Videoları beğenin ve daha sonrasında yorum da yapın ya. Ben her yoruma cevap veriyorum. Görüyorsunuzdur zaten. Hani gerçekten nitelikli sorular geldiği zaman ben her yoruma cevap veriyorum. O yüzden sizden ricam etkileşimde kalalım. Beni sosyal medyadan da takip edin. Instagram adresim Ozan Yolcu. İki tane N var ortada. Instagram'dan takip edin. Oradan da büyüyen bir e, sayfamız var. E, beş sıfır sekizin sayfası beş sıfır sekiz zaten. Hani beş sıfır sekiz olarak e, görebilirsiniz. Beyza'nınki Beyza nokta Reels. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Yolcu. beş sıfır sekiz kanalına tekrar hoş geldiniz. Şu anda neredeyim? Hemen size ondan bahsedeceğim. Şu anda Antalya Concorde Otel'de. Etraftaki ses nasıl geliyor size bilmiyorum. Mikrofonsuz geldim, hazırlıksız geldim. Burada niye varım? İş için geldim. Şu anda ilk bulduğum boşlukta sizlere video çekiyorum. Şöyle bir bakayım etrafa. Nelerden geçebilirim? Evet, şuradan gelebilirim. Havuzun yanından geçeyim, size havuzda göstermiş olacağım. Arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce siz büyük ihtimalle Samos tatilimizi ve aynı şekilde Alaçatı ile olan e, tatilimizi izlemiş olacaksınız. Hatta en son yaptığım yorumu da görmüş olacaksınız. Bu videoda sizinle neyi paylaşacağım? Şöyle göstereyim arka tarafı da size. Biraz şöyle uzaktan çekeyim. Antalyalara da Concorde Otel'de altını çizerek söylüyorum hatta. Bu videonun amacı şu arkadaşlar. Tatilimiz YouTube ne yazık ki çok fazla kişiye göstermedi videoyu. İkinci video ona nazaran daha hızlı ilerliyor şu anda. Ee, üçüncü video e, siz bu videoyu izlediğiniz zaman büyük ihtimal yayınlanmış olacak ve o videoda sanıyorum ki hani hepsi kadar izlenecektir. Şimdi telif yediğim için açıkçası biraz canım sıkıldı. Ee, ama telif yemiş olmak hani benim her zaman canımı sıkıyor. E, çünkü zaten bir şey kazandığımız yok. Telif yediğim şeyleri de size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, orada video içerisinde Enis Candemir mi, Cindemir mi? O arkadaşlar adını hep unutuyorum. Ama onun e, geliyor parçasını biz e, Beyza ile beraber çok beğendiğimiz için açıkçası onu koydum. Oradan bir telif yedik. İtiraz ettim. İtirazım kabul olmadı. Büyük ihtimalle Enis Bey kendisi istemediler. Buradan ona selam olsun. Kötü bir amacımız yoktu. Canı sağ olsun. O videodan para kazanmasak da olur. Ama açıkçası üzüldüm yani. Hani buna ne gerek vardı? Aynı zamanda parasıyla satın aldığım başka bir müzik yine telif yedi. Yani bu da enteresan çünkü ya parasını verip aldım. Hani bununla alakalı da itirazım oldu ama ne yazık ki bununla alakalı yapabileceğim başka bir şey kalmadı. Hani e, YouTube ne yazık ki dedi ki bu videodan para kazanamazsın canım kardeşim dedi. Şimdi o videodan para kazanamayınca tabii ki noktada dedik ki hani diğer videolarımıza müzik koymayalım. Hani müzik koymadığımız zaman da hani tabii ki videonun akıcılığı bozuluyor ama hani sizlere güvenim benim tam. Sizlerle alakalı bir şüphem yok. Benim bana desteğinden yana bir şüphem hiç olmadı ve hani umuyorum bu videoları da e, keyifle takip edeceksiniz, izleyeceksiniz.
Ben öyle düşünüyorum. Şu anda Concorde Otel'deyim. Yarın İstanbul'a dönüyorum. İstanbul'a döndüğüm zaman da birçok video içeriği aslında sizlerle beraber olacak. Ee, otel hakkındaki düşüncelerimi hızlıca sizinle paylaşayım. Müşteri ilişkileri oldukça ilgili. Hani biz burada geldik, bir iş için geldik. Tatil amaçlı gelmedik zaten. Ee, ama ben sabah, sabahleyin bir denize girdim. Hani Antalya denizini tekrar hatırladım. O sıcacık denizini de gördüm. Ee, hani tabii ki <laughs> Çeşme'den sonra, Yunanistan'dan sonra bana çok sıcak geldi. Ee, gerçekten hani o bu deniz hani beni biraz yordu ve e, nasıl söyleyeyim, e, nedense bu sefer beğenemedim. Hani e, Antalya'da her zaman giriyordum. Önceden beğeniyordum ama bu sefer e, ne yazık ki hani e, bu deniz beni tatmin etmedi. Zaten çok uzun bir deniz maceram da olmadı. E, sabah saatlerine girdim. Ona güvenerek girdim. Dedim ki yani sabah saati olduğu için büyük ihtimalle su biraz daha soğuk olabilir. E, ama ne yazık ki soğuk değildi. Arkama da Concorde Oteli alayım. E, burası gördüğünüz yer ana havuz. E, arkada otelin kendisi var. E, bir gecelik bir konaklamamız var bu akşam orada. Ve daha sonra da yarın İstanbul'a dönüyorum ve artık işimin başına geçmem gerekiyor. Hani bu ara biraz böyle İstanbul'dan kopuk yaşadım. Hali hazırda bir işimiz var biliyorsunuz. Ve bu işimizin başına geçmemiz lazım. Ee, sizlere e, bu telifle alakalı serzenişimi aslında paylaşmak istedim. Ee, yani bu YouTube'un politikalarından ben aslında yoruldum ama hani artık girmiş bulunduk. yüz kırk binin üzerinde insan bizleri takip ediyor ve onlara bir borç olarak görüyorum bazı açıklamaları. Yani eğer buradan ben videolarımdan bir kar amacı güdüyorum. Evet, ama benim kazandığım paraları YouTube zaten görüyor. Ben milyonları kazanmıyorum. bin T L'leri bile kazanmıyorum video başına şu an için. Hani o yüzden e, videonun akıcılığı açısından insanları YouTube'da daha fazla tutabilmek adına e, bu video içeriklerini çekiyorum ve bu müzikleri aslında o yüzden ekledim. Yani normalde yapmasam olur muydu? Tabii ki olurdu. Ama video izlenme süresini uzatmak gibi bir derdim var. Çünkü ortalama videolarımın beşte ikisi, beşte üçü izleniyor. Ben tamamını izletmek istiyorum. Ee, yani burada e, derdim benim daha fazla sizinle görüşebilmek, daha fazla konuşabilmek. Hani gelen yorumları da görüyorum, çok mutlu oluyorum. İlgileniyorsunuz, bizlerle konuşuyorsunuz, sohbet etmek istiyorsunuz, sorularınız olabiliyor. E, ben de bunları cevaplamaktan büyük keyif duyuyorum. Olumlu geri dönüşlere cevap vermek adına daha fazla içerik üretmeye çalışıyorum. Ama hani hem sizin e, video izlerkenki akıcılığınız, videodan sıkılmamanız için bu hareketleri yapıyorum. Hem de kendim de daha eğleniyorum. Hani videoda çeşitlilik oluyor, kendimi geliştiriyorum bu noktada. E, ama ne yazık ki o videoda e, çok fazla kişi ne yazık ki YouTube bizi göstermedi. Telif yedik. Yani müziklerden üç farklı müzikten telif yedik. Bu beni üzdü ama bundan sonra tabii daha dikkatli olacağım. Ancak e, yapılanın kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. E, bu benim şahsi fikrim arkadaşlar. E, o zaman size Antalya'dan son bir şöyle bir görüntü veriyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni video geliyor yakında. Görüşmek üzere.